Evet. Şimdi hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3 tane en iyi, yani benim kullandığım en iyi edit, hem edit hem de video çekme programı. Bazılarında edit yok. Şimdi arkadaşlar, birinci uygulamamız Bandicam. Ben tabi Bandicam kullanmıyorum ama yani siz kullanmak isterseniz kullanırsınız. Bakın arkadaşlar, bu Bandicam. Açalım. Buradan evet'e basıyorsunuz. Bandicam'ı açalım. Bandicam'ın tek sıkıntısı arkadaşlar, Bandicam'da 10 dakikadan fazla video çekemiyorsunuz. 10 dakika olduğunda sizin videonuzu durduruyor. Daha fazla devam ettiremiyorsunuz o videoyu. Ettirmeniz için kayıt olmanız ve para yatırmanız gerekiyor. Tabii ben o işlerle uğraşmıyorum. Şu an benim kullandığım uygulama, bakın, ücretsiz. Görüyor musunuz? Ben daha önceden buradan video çekiyordum. Ama artık çekmiyorum. Bakın buradan rece basıyorsunuz. Buradan sonra durdurabiliyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. İşte dediğim gibi buradan rece basıyorsunuz. Kaydediyor ve buradan videoyu durdurmak istediğinizde de durduruyorsunuz. Şimdi gelelim ikinci uygulamamıza. İkinci uygulamamız OBS Studio. Ben bunu da kullandım ama bunda bir sıkıntı var yani videoyu saniye olarak gösteriyor. Onunla bir sıkıntı var OBS Studio'da. Benim kullandığım, şu an kullandığım Camtasia. Camtasia'yı kullanıyorum. OBS Studio'da burada önce duraklat butonunu açmak istiyorsanız, ben de açıkta kaydı başlatmadan gözükmüyor. Ayarlara gidiyorsunuz. O zaman durdurabiliyorsunuz şu an benim dediğim ayarı yaparsanız. Buradan nereye gidiyorduk? Çıkışa Yani çıkışa gelip kayıta geliyorsunuz buradan. Kodlayıcıyı 260 x 264 yapıyorsunuz. Buraya 10.000 yapıyorsunuz. Burayı da 2 yapıyoruz. Böyle. Buradan da kısa yol mısa yol ekliyorsunuz işte. Böyle. Çok üzerinde durmayacağım çünkü asıl uygulamamız şu an benim kullandığım uygulama Camtasia. Yani bu Camtasia. Buradan bakın editleyebiliyorsunuz, isterseniz editleyebilirsiniz. Buradan kayıt da yapabilirsiniz. Ve buradan Open Project, yani buradan projenizi alıp devam da edebilirsiniz. Arkadaşlar, buradan New Recording'e tıkladığınızda kayda başlar kendisi, zaten çok kolay. Ve New Project var, buradan videoyu editleyebiliyorsunuz. Camtasia bence en iyi uygulama. Yani ben onu kullanıyorum. Neyse, bu videonun da sonuna gelelim. Kısa bir videoydu. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Böyle bilgilendirici videoların gelmesini istiyorsanız like atın. Görüşürüz. Bye bye.